Let's get started.
<laughs> 2 aydır diyettesin.
Aynen öyle.
2 ay olmadı gerçi, bir ay diyelim.
Bir, aynen bir, bir buçuk belki.
İlk defa bu kadar sağlam ve katı bir diyette olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet, ilk defa.
Sence bu süreç nasıl geçiyor?
Arkadaşlar aynen.
Bize biraz anlatmak ister misin?
Ya arkadaşlar biliyorsunuz diyet zor bir iş. Hani sürdürebilmesi en zor kısmı. Çünkü ilk 2 gün, 3 gün herkes yapıyor. Ama bunu bir hafta, bir ay, her gün aynı şeyleri yemek falan kolay iş değil. Özellikle senin de öyle olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Bir de bizim çalıştığımız yer çok sıkıntılı. Çok offsite bir yerde çalışıyoruz. Yani çiğ köftecidesin, her gün çiğ köfte görüyorsun. Komşuların her gün sana tatlı ikram ediyor falan filan. Bizi seven insanlar da çok orada.
Evet.
Komşularımız var, ne bileyim, misafirlerimiz oluyor. Yani teyzelerimiz var. Teyzelerimiz bile evden dolma sarma yapıp alıp getirebiliyor bize. Ve bu bizim için hani insanları kırmak konusunda bile çok zor oluyor.
Aynen.
Çünkü hayır demen gerekiyor yani. Sonuçta senin bir hedefin var, bir diyetin var. Yapmaman lazım.
Evet.
2 ay sıkman gerekiyor ve bu gerçekten çok zor oluyor. Senin mesela dükkanda bizim çalıştığımız ortamda en çok zorlandığın durum ne oluyordu?
Ya şimdi arkadaşlar bizim hemen dükkanın yanında börekçi var. Börekçi de İzmir bombası satıyor. Ben İzmir bombasına bayılan bir insanım. Böyle hani 3-4 tane yiyip böyle boğularak ölmek isteyen bir adamım. O yüzden canım ilk başlarda çok istiyordu İzmir bombasını ama o hissiyat hani eğer diyetinize sadık kalırsanız yavaş yavaş o hissiyat gidiyor. Hani canınız artık bir şeyler çekmiyor. Böyle
Peki diyelim ki diyeti başarılı bir şekilde bitirdin. Süreci tamamladın.
hı hı.
İzmir bombasıyla kendini boğar mısın? Bir tepsi yer misin?
Bir 10 tane yerim, videosu da gelir büyük ihtimalle. Çekerim de. Yani hatta sen de beraber yeriz hatta büyük ihtimalle de sen çok sevmiyorsun.
Sabah tartıda kaç çıktın?
Bu sabah 79.80 çıktım.
Başlangıcımız 82 idi Mehmet'te. Benim de 82. Ben de 80 kilo çıktım. 2 kilo gibi bir kayıp var.
Aynen.
Nasıl geçti bu hafta?
Çok hissetmedim. Hani çok böyle ekstra acıkmış gibi falan hissetmedim.
Çok zorladı mı seni?
Ya her geçen gün daha zorluk artıyor ufak ufak. Hani çok hissetmiyorsun ama ufak ufak böyle zorlandığını anlıyorsun.
O hani sandığın kadar böyle açlıklar çekeceğini falan hiçbir şey o kadar.
Mm-mm. Yok. Ya
O kadar yok değil mi yani?
o kadar değil. O kadar abartıldığı kadar değil arkadaşlar. Hani böyle açlığınızdan uyuyamama gibi falan sorunlar yaşamıyorsunuz. Bunlar hani ileri seviye yarışmacılar için falan belki geçerli olabilir. O da son bir hafta, 2 hafta falan yarışma sürecinde.
Yani belki yağ oranının %10'dan aşağı düştüğünde çok ciddi açlıklar çekebilirsin.
Aynen.
Ama eğer senin yağ oranın %20 ve üstündeyse %10'a gelene kadar sağlam bir diyetin, düzenli, dengeli bir diyetin varsa, sıfır karptan bahsetmiyorum. Sıfır karp çok acıktırıyor bence.
Çok da saçma gibi geliyor bana.
Aynen. Kalori açığı verip zamanla yayarak, kendine zaman vererek bir disiplin içerisinde gidersen Zannetmiyorum o kadar açlık çekeceğini ve senin için çok kolay olacak. Evet, her gün aynı şeyleri yedik. Her gün. Bir hafta boyunca her gün aynı.
Aynen.
Zaten 2 aydır biz her gün aynı şeyleri yiyoruz. Bir aydır falan daha doğrusu. Ama ne bileyim yani şimdi böyle bir diyetteyken arkadaş yani o her gün yediğin şey bile sana çok zevkli geliyor.
Aynen öyle.
Tekrar yemek istiyorsun. Tekrar yemek istiyorsun. Ne bileyim onun üzerine bir değişiklik yapıyorsun. Azıcık bir baharat atıyorsun.
Aynen.
Veya bir domates ekliyorsun. Veya bazen biber turşusu ekliyorsun. Bunlar bile o lezzeti bence ikiye katlıyor yani. Ve sürdürülebilir açısından yapılabiliyor.
Evet. Evet. Zaten diyete ufak tefek sebzeler katıp böyle daha çok keyiflendiğin ana gelince diyetin artık oturmuş oluyor ve kolay kolay da işte bozmak istemiyorsun.
Aynen. Bu diyette mesela hayatında değişen şeyler oldu mu?
Ya ben diyetten önce arkadaşlar kilo almaya çalışıyordum. 89-90'a kadar yaklaştım bayağı. Sonra işte uykuda zorluk, nefes almada zorluk. Zaten çoğu insan bunu yaşamıştır hani izleyenler arasında. Şu an bu kilodayım. Ekstra böyle hani kendimi kuş gibi hissediyorum. Daha rahat uyuyorum. Daha zinde hissediyorum kendimi sabahları. Her şey daha güzel ya. Hayat daha güzel hatta. Direkt öyle söyleyeyim.
Benim hayatımdaki en büyük değişiklik bence daha disiplinli olmamı sağladı. Yani bir şey eksiksiz. Hani o gerçek disipline yaklaştığımı daha iyi hissediyorum. Bir de sevmediğim sebzeleri sevmeye başladım. Yani gerçekten yemek istiyorum yani. Şaka gibi. Ben sebze sevmeyen adamdım. Kabak. Kabağı kim sever dedim. Ben sevmeye başladım. Ve çok da faydası varmış. Hayat işte yani. Ben mesela şu an hayatımın en yağsız döneminde olabilirim. Yani düşün yani bu kadar kötü bir formum var.
Evet, evet.
Ve kendimi en yağsız gördüğüm form. Ve daha da ilerisine gideceğim bu arada. Ve mesela o yağlı dönemimdeyken hep bunun bir imkansız olduğunu düşünüyordum. Hep imkansız. Yani adamlar %100 ilaç kullandığını düşünüyordum hep. Meğersem öyle değilmiş aslında. Meğersem olay tamamen götünü sıkmakla alakalı. Birazcık disiplinle ve sürece güvenmekle alakalı. Benim daha fazla bu konuda söyleyecek bir şeyim yok. İlerleyen haftalarda daha detaylı, detaylı, detaylı bir şekilde anlatacağız.
Aynen.
Ve şunu da merak ediyorum. Sen diyet yapıyor musun ve yapıyorsan da nasıl bir süreçtesin? Bunu yorumlarda paylaşırsan sevinirim.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi ölçümlere geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım. Yok ölçüm demeyecektik ya da poz falan mı deseydik. Ya her haftada ölçülmez gibi ondan dedim.
Ölçeriz ya. Belimiz ne kadar incelmiş bakalım. Ben de merak ediyorum.
Ha tamam.
Çekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, formlar bu şekilde. Geçen haftanın videolarını koyacağım buraya.
Evet arkadaşlar, formlar bu şekilde. Geçen haftanın videolarını koyacağım buraya.
Aynen. 89 hatta ya.
89. 1 santim ince. Bu süreç gerçek bir süreç. Yani bir haftada 10 santim falan beklemek imkansız.
Aynen.
Yani bunlar yavaş yavaş halledeceğiz yani. Takır takır gidecek. 89, 88 hatta. 88.
Buçuk.
2 santim de Mehmet'ten gitmiş. Çok iyi. Çok iyi oranlar. Mükemmel.
Yani doğal bir süreç.
Şu beyler, şu göğüs genişliğine bakar mısınız? Çatıya bak. İlaca girse Türkiye şampiyonu. İlaca girse hatta dünyayı oynar.
TR'de bir. Olimpiyat top 5.
<laughs> İnanılmaz.
Biz Samet.
İnanılmaz. Ön çatı bayılıyorum ben. Çok iyi. Bakacağız.
Genetik arkadaşlar.
Su içme yarışı.
<clears throat> Arkadaşlar diyette bu arada su çok önemli.
Ben bu adamla her kulvarda yarışırım abi. Çok seviyorum. Kaybetsem de seviyorum. Dur. İddia koyalım. Kazanan kaybedeni gondikledi. <laughs>
Hayır hayır.
Su içme yarışını kaybeden kazanana 400 gramlık protein tozu.
Oo.
Kabul mü?
Kabul. Çok riskli.
Bir sonraki videoda alırsın.
Çok riskli. Çok riskli.
Ah. Hadi. 3, 2, 1.
Ah.
<laughs> Hayır, ben kazandım.
Beraber beraber. Allah.
<laughs>
Ah. Neyse arkadaşlar, benim de protein tozum azalmıştı. Söylemişken bir tane fazlasını alayım.
Oreo istiyorum kanka. Oreo'lu al.
Ben de ondan alacağım. Denemedim hiç.
Oreo'luyu daha çok beğendik.
Yedin mi sen?
Yedim.
Ben daha deneyemedim. Nasip olmadı.
Neyse, antrenmanda görüşürüz. Bugün size çok güzel videolar çıkaracağız. Hadi bakalım. Ver bakayım, biraz poz ver. Kardeşim, vücut konusunda yalan söylemem. Anan avradı.
Bok gibi.
<laughs> Bok gibi. Sert kol idmanı.
Yırtıcı.
Yırtıcı gergedan çiftleşmesi. Aynen. Ayakta anlatıyorum. Anlamazsan yatırıp anlatıyorum.
Yatırıp anlatıyorum.
Biraz da
Baby, I'm back, I know it been a minute. My life has been crazy, you my only witness. We pushing weight like we at Planet Fitness. Move like the president, we like the Senate. We getting money, ain't wasting no time. We can't afford to get all in your business. Up in the morning, we back on the grind. That nigga ballin' ain't like no he did. Baby, I'm back, I know it been a minute. My life has been crazy, you my only witness. We pushing weight like we at Planet Fitness. Move like the president, we like the Senate. We getting money, ain't wasting no time. We can't afford to get all in your business. Up in the morning, we back on the grind. That nigga ballin' ain't like no he did.
Arkadaşlar spordan çıktım, işe geldim. Şu an Mehmet'in sevgilisi Hatice. Çok severim kendisini. Ben ona demiştim ki Mehmet eğer dışarıda bir yerde cheat yapıyorsa videoyu çaktırmadan çek, bana gönder. O da öyle yapmış. Yani şu an video elimde, tablette izliyorum. Ekmek kadayıfını bir yiyişi var beyler. Görmeniz lazım. Koyacağım zaten videoya. Mehmet sana diyecek bir şey yok. Tam bir topsun bu arada. Tam bir topsun. Beyler siz bir iddiaya giriyorsanız diyetinizi bozmayın. Ben de bozmayacağım. Mehmet yemiş ama günün sonunda bakacağız kim kazanıyor kim kaybediyor. Göreceğiz.